Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. Yine bir deneme çözümüyle karşınızdayım. Bugün Merkez Yayınları'nın T Y T Türkçe Dil Bilgisi sorularını beraber çözelim. Sınava az bir zaman kala dil bilgisiyle ilgili genel kontrollerimizi, eksiklerimizi görelim. Bu anlamda deneme analizlerini yapmak da çok önemli sevgili arkadaşlar. Direkt eksiklerle ilgili kısa vadede eksikler üzerine yoğunlaşmak ve o eksiklikleri tamamlamak e, Türkçe netlerimizin yükselmesi adına çok önemli bu süreçte. Şimdi bu cümledeki öğelerin dizilişi aşağıdakilerden hangisine sırasıyla verilmiştir? Bir öge sorusu, hemen bakıyoruz. Bu nehrin sularında yüzyıllar boyunca yüzen teknelerin izlerini sürenler bir antik limanın mermer sütunları arasında bulurlar hikayelerini. Ne yaptık? Önce biz yüklemi bulduk arkadaşlar. Peki bulan kimdir? Bu nehrin sularında yüzyıllar boyunca yüzen teknelerin izlerini sürenler. Burada ne var? Bir fiilimsi grubu var. Dolayısıyla burası komple bir öznedir sevgili arkadaşlar. Özneyi de bulduk. Peki neyi buluyorlarmış bu nehrin sularında yüzyıllar boyunca yüzen teknelerin izlerini sürenler? Tabii ki hikayelerini buluyormuş. O zaman burası da bir belirtili nesnedir. Peki nerede buluyorlarmış? Bir limanın mermer, bir antik limanın mermer sütunları arasında buluyormuş. O zaman şurası da yer tamlayıcısıdır. Cevabımız ne olur? Özne yer tamlayıcısı yüklem şeklinde olur. Ceyhan olur arkadaşlar. Geldik dokuzuncu soruya. Burada da yüklemin türüne göre diğerlerinden farklıdır diyor. Hemen yüklemler, yüklemin türüne göre biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Cümleleri ikiye ayırıyoruz. İsim cümlesi ve fiil cümlesi olarak. Evet, isim ve fiil cümlesi. Hemen yüklemlere bakıyoruz. Birinci cümlenin yüklemi. Sonbaharın ilk günlerinde tarihi sokaklarla, antik kalıntılarla ve Ege ile buluşmak için çevirdim rotamı Efes'e derken şuradaki çevirdim nedir? Fiil olduğu için fiil cümlesidir birinci cümle. İkinci cümle, antik kente varır varmaz ünü kulağıma çalınan yerel el sanatları pazarına uğradım. Evet, birinci cümlenin yüklemi fiil ve hediyelik eşyalarımı alıp doğruca tiyatro yakınındaki kafe terasına yöneldim. Sıralı cümlede, özür dilerim, bağlı cümlede, iki cümlede, iki yüklemde fiil. Dolayısıyla bu da bir fiil cümlesi. Üçe bakıyoruz. Kazı çalışmalarını ve restore edilen yapıları gözlemlemek, Efes'te neler olup bittiğini öğrenmek için bu kafe terasları en doğru, kafe terasları en doğru adres. Şimdi en doğru adres olan, en doğru adrestir aslında yüklem. Dolayısıyla buradaki yüklem arkadaşlar bir isim olduğu için üçüncü cümle bir isim cümlesidir. Evet. Dörde bakıyoruz. Artemis kafesinde kafesinde antik tiyatroya bakan bir masaya oturup müdavimlerinin siparişlerini ezberden bildiği söylenen Mehmet Usta'dan bir Türk kahvesi istedim derken burada da yüklem fiil olduğu için fiil cümlesi dördüncü cümlede. Beşinci cümleye bakıyoruz. Efeslerin kahvelerini mutlaka yanında lokumla içtiğini öğrendim derken yüklem öğrendim. Mehmet Usta'nın getirdiği mis kokulu kahveyi yudumlarken derken yüklem öğrendim. Burada da fiil olduğu için Burada arkadaşlar üçüncü cümlenin yüklemi isim, yani yüklemine göre isim cümlesi, diğerleri fiil cümlesi sevgili arkadaşlar. Evet. Geldik onuncu soruya. Numaralanmış tamlamalardan hangisinin türü diğerleri bakımından farklıdır? Şimdi bizde biliyorsunuz Türkçe'de bir isim tamlaması var, bir de sıfat tamlamaları var. İsim ve sıfat tamlamaları. Hemen bakıyoruz. Apartmanın asansörü derken iki kelime arasında bir aitlik ilgisi arıyorsak, aitlik ilgisi görebiliyorsak bu isim tamlamasıdır. Yani asansör apartmana ait. Apartmanın asansörü derken tabii ki bu bir isim tamlamasıdır. Dairelerin arası derken yine o aranın daireye, dairelere ait olduğunu belirttiği için bu da bir isim tamlamasıdır. Yaşadığım gürültü derken gürültünün yaşadığına ait olmasının dışında şuradaki dık, dik, sıfat, fiil eki olduğu için hangi gürültü, nasıl gürültü, yaşadığım gürültü, şurası sıfat, burası isim. Dolayısıyla bu bir sıfat tamlamasıdır arkadaşlar. Evin salonu derken salon eve ait isim tamlaması, odanın içerisi derken içerisi yine odaya ait isim tamlaması. O zaman burada yaşadığım gürültü sıfat tamlaması iken diğerleri isim tamlamasıdır. Cevabımız Ceyhan'dır. Geldik on birinci soruya. Yazım yanlışı sorusu büyük harflerin yazımı ile ilgili. Şurada Birleşmiş Milletler var. Burada baktığımız zaman Cumhuriyet Stadyumu var. C'de e, yine belirli gün, ay, yıl tarihleri var. yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz Pazar günü derken yine şurada ay yolculuğu derken coğrafi terim olarak ay var. D'de uluslararası konferansa katılan bilim insanlarını rektör geçen ay üniversite kampüsünde ağırladı derken şurada rektör var. E'de de İzmir'in Selçuk ilçesinde Selçuk ilçesi derken Efes derken burada büyük harflerin kullanıldığı yerleri görüyoruz. Şimdi arkadaşlar birincide kurum kuruluş adları büyük harfle başlar, bütün kelimeleri Birleşmiş Milletler, hiçbir sıkıntı yok. Yine yer adları, mekan adları, bu bir stadyum olabilir, bu bir işte köprü olabilir, bir saray olabilir, bir han olabilir, bir hamam olabilir. Dolayısıyla yer isimleri Cumhuriyet Stadyumu derken yapı adları daha doğrusu büyük harfle başlıyor bütün kelimeleri. Belirli bir tarihi kesin olan, net olan gün, ay, yıl adları yirmi Temmuz derken şuradaki yirmiden dolayı Temmuz ay adı büyük. Pazar günü derken yine belli bir tarih, tarihin kesin olduğunu gösterdiği için gün ve ay adları büyük yazıyor. Burada da sıkıntı yok. Selçuk ilçesi derken burada il, ilçe, köy, kasaba kelimelerin ilk harfleri küçük yazılıyor biliyorsunuz. İlçe adları tabii ki büyük ama burada il, e, özür dilerim mesela mahalle, sokak, cadde, bulvar gibi kelimelerin ilk harfleri küçük yazılıyordu biliyorsunuz. Evet, şimdi buradaki sıkıntı D'de rektör, özel bir makam adı o makamı karşılayacak şekilde kısaltmalı kullanıldığında da büyük başlar arkadaşlar. Burada E, konferansa katılan bilim insanlarını ağırlayan bir rektörden bahsediyor. O rektörün adı kullanılmasa da ünvanı büyük harfle yazılır. Cevabımız Denizli olur. Bu soruda da küçük yazılmaz arkadaşlar. on ikinci soruda birleşme sırasında kelimelerden her ikisi veya ikincisi anlam değişimine uğradığında bu tür birleşik kelimeler bitişik yazılır. Şimdi bakalım. Birleşik kelimelerin yazımı ile ilgili deniz köpüğü var, sümbül teper var, hanımeli var B'de. Ee, C'de ne var hemen bakıyoruz arkadaşlar. Gül kurusu var. D'de bakıyoruz kuşbaşılı derken e, orası var. E'de ne var arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. Ateş böcekleri var. Şimdi bu birleşik kelimelerin bitişik ve ayrı yazılmasında deniz köpüğü renginde bir defa renk adları, birleşik yazılan renk adları her zaman bitişik yazılır, unutmuyoruz. Tabi burada şuna dikkat etmek lazım. Kavun içi, gül kurusu, yavru ağzı gibi, deniz köpüğü gibi işte, e, renk adları. Ama burada renk adının kendisi birleşik kelimenin içerisinde geçerse mesela e, ne diyelim? İşte e, açık mavi derse, koyu kırmızı derse, işte e, gök mavisi derse, ateş kırmızısı derse burada renk adları işin içerisine giriyorsa onlar ayrı. Renk adlarının içerisinde olmadığı ama renk anlamı taşıyan birleşik kelimeleri kastediyoruz. Bitişik yazılanlar için deniz köpüğü, yavru ağzı, tavşan kanı, gül kurusu e, gibi kelimeleri. Evet. Burada sümbül, e, teper ve hanımeli artık iki kelimede bir bitkinin adı olmuş. Burada da sıkıntı yok. Gül kurusu yine renk adı, kuşbaşı derken renk. Şurada arkadaşlar ateş böcekleri derken ikinci kelime anlamını koruduğu için böcek kelimesi bu ayrı yazılır. Bunu bitişik yazmak yanlış olur. Cevabımız Edirne olur bu soruda da sevgili arkadaşlar. Şimdi noktalama sorusu on üçüncü soru. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Hemen bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Burada getirmemiz gereken noktalama işaretleri. Şimdi her teknolojinin temelde iki türlü etkisi vardır. Şimdi kendisinden sonra açıklama yapacak bir ifade kullanılıyor. Teknolojinin iki türlü etkisinden bahsediyor. O zaman ne yapacağız? Burada iki noktayı kullanacağız. Bu iki etki neymiş? Bir yandan mevcut düzeni korumak, diğer yandan ise yeni ilgiyi teşvik etmek ister. Evet, tamamlanmış bir cümle. Bu iki etkinin ne olduğunu sıralıyor. Araya virgül getirdik. Cümleyi bitirdiğimiz için de nokta getirdik. İşte bunlar. Hangi amaçla, hangi süreçlerle geliştirilmiş olursa olsun üretilen teknolojik yeniliklerin karşılaştığı iki temel dinamik olarak ortaya çıkıyor. Şimdi iki temel dinamik olarak ortaya çıkan neymiş? İşte bunlarmış. Şimdi buradaki özne, özne yüklemden uzak düşmüş bir özne. Virgül getirmemiz gerekir. Fakat burada arkadaşlar hangi amaçla, hangi süreçlerle, şurada eş görevli sıfat tamlamaları olduğu için buraya virgül koyacağımız için buradaki özneden sonra biz ne yaparız? Nokta virgül kullanırız. O zaman ne olur? İki nokta virgül Ee, iki nokta, virgül, nokta, noktalı virgül, iki nokta, virgül, nokta, noktalı virgül ve virgül şeklinde ne oldu? Cevabımız Ceyhan oldu bu soruda. Evet, geldik on dördüncü soruya. Virgülün kullanımında yanlışlık yapılmıştır. Virgülün kullanılmadığı yerleri hemen şöyle bir zihnimizde canlandırıyoruz. Marie Curie radyoaktivite hakkında bilgi toplamak, yeni elementler keşfetmek amacıyla. Eş görevli sözcük olmuş şurada arkadaşlar. Bilgi toplamak, elementler keşfetmek. Yani e, isim fiiller arasında bir virgül gelmiş. Bir de bir sıkıntı yok. İkiye bakalım. Fakat Pierre ne yeni bir element bulabildi ne de önemli bir veri elde edebildi derken şuradaki tekrar bağlaçları ne yeni bir element ne de önemli bir veri derken şuradaki virgül bağlaçlar arasında, tekrar bağlaçlar arasında virgül kullanılması yanlıştır arkadaşlar. O zaman bu cümlede kesinlikle virgül kullanılmamalı, kullanılmamalı çünkü ne var? Orada bağlaçlar var. Maria'nın buna morali bozuldu, uykusuzluk çekti ve gece kimseye haber vermeden tek başına laboratuvara gitti. E şun, şunlarda ne var arkadaşlar? Sıralı cümleler var. Sıralı cümleler arasında virgül kullanılmış. Burada da bir sıkıntı yok. Dörde baktığımız zaman hassas ölçüm cihazlarının bulunduğu bölüme geçti. Yine sıralı cümle. Bir süre gözlerim yaptıktan sonra heyecanla Eruka Eruka yeni bir element buldum diye haykırdı. Sıralı cümlelere getirmiş bir virgül. Burada da sıkıntı yok. Ve işte zaten laboratuvarda geç saatlere kadar çalışan Pierre onun sesini duyunca harika haber Maria, hemen sonuçları kaybetmeye başlayalım. Kaydetmeye başlayalım. Bu keşif bilim dünyasını sarsacak. Yine şurada sıralı cümle arasında gelen virgül var. Şurada yüklemden uzak düşmüş özneden sonra kullanılan virgül var. Burada da sıkıntı yok. Ama ikinci cümlede dediğim gibi tekrar bağlaçlarının olduğu yerde tekrar bağlaçlarının arasına virgül kullanılmaz sevgili arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Evet. Bu şekilde soruların çözümünü tamamladık. Dil bilgisi sorularını hepinize başarılar, kolaylıklar diliyorum sevgili gençler.